Kazanmamıştır. Rabbim kanarlarla, kanlardan dolayı. Bakın bakıyorsunuz Hazreti Ebubekir Efendimiz, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali ve niceleri. Merhum kardeşimizi bu dünyada nasıl bilirdiniz? İyi biliriz. Biz de duyduğumuz kadarıyla hep herkes iyi anlattı. Herkese yardımcı olmaya çalışan, herkesin ihtiyacını gidermeye çalışan bir kardeşimiz olduğu söylendi. Rabbim kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin, makamını âli eylesin, yakınlarına sabrı cemil nasip eylesin.
Meyyit için duaya, er kişi niyetine, uydum hazırda olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.